Tuz. Toprağın kalbinden, suyun özünden doğan kadim bir emanet. Eski Türkler ona yerin nefesi derdi. Çünkü o su dağların içinden süzülür, güneşin alnında parlayarak yeryüzüne çıkardı. O tuzlu sularla arınırdı bedenler, yaralar iyileşir, hayvanlar şifa bulurdu. Kadınlar o sularla hamur yoğurur, çocuklar o sularla yıkanırdı. Her damlası toprağın duasıydı. Çünkü tuz sadece tat değil, hayatın kendisiydi. Türk obalarında tuz, bereketin simgesiydi. Sofrada tuz ekmek paylaşmak, sadakatin ve kardeşliğin yeminiydi. O zamanlar ne kimyasal vardı, ne yapay beyazlık. Tuz doğaldı, su kutsaldı, insan toprağa yakındı. Bin yıl önce atalarımızın elleriyle içtiği o mineralli su bugün yeniden aramızda.
DrSalt kullanın. Sıhhat bulun evlatlarım.
DrSalt, atalarımızdan gelen sıvı miras, doğal, saf, kutsal, hayatın tuzu.